Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Gacha Life nasıl indirilir onu göstereceğim. APK Mirror'a girin. Ana kısmını tabii ki de bildiğiniz gibi Gacha Life yazın. Buradan aşağı indiğinizde sürümler var. Ben arkadaşlar 1 nokta ne oluyor? 1.3 1.1.3'ü sürümünü indireceğim. Siz başkasını indirebilirsiniz. Aşağı indikten sonra Download App'a tıklayın. Burada diyor ki dosya zararlı olabilir ama zarar vermiyor. Bütün YouTuber'lar denedi. Bir tanesinde bile virüs yok. Bir tanesinde bile telefon. Bir tane bile zarar görmedi. Bir tane telefon. Yalan mı arkadaşlar? APK Mirror yalan söylüyor. Uygulama indiriliyor şimdi. Luna'yı tarafından. Ben karşılığı 1.0.9 sürümünü indirdim. Ama ben 1.3 1.1.3 şimdi yüklüyorum arkadaşlar. Ve yüklenildi ve Gacha Life'a girebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben niye eski sürümünü indirmedim? Eski sürümünün arkadaşlar biliyorsunuz ki ben yakında Gacha diye videosu da çekeceğim. Şimdi girdim de bu 1.3.8 sürümünde 1.1.3 sürümünde ne var acaba? Bekleyin beni arkadaşlar.